Aa!
Kıpırdama.
Gıdıklanıyorum, ne yapayım? Aa!
Sargı bezi.
Sargı bezi.
Teşekkürler Vedat.
Rica ederim.
Aa!
Başka bir arzunuz hemşire hanım? Neşter falan. Terinizi sileyim.
Aa, gerek yok Vedat. Siz bu parmak nasıl oldu onu anlatın.
Aa! Şimdi ben esasında...
Pek mühim değil, ben anlatayım. Şimdi bugün atış yapıyorduk. Ben karavanasız atışlarımı bitirdikten sonra silahımı Tosun'a uzattım. Bu yavrucak zahir taşıyamadı. Düşürdü, parmağını zedeledi.
Öyle mi olmuştu?
İyileşeceksin. Sen yaralısın yavrum, konuşma, dinlen. Hatırlamıyorsun paşam, öyle oldu. Alev Hanım. Bakın. Hastamız tifus baş parmakus diye tabir ettiğimiz ayak kısmını aldığı bir darbe sonucu geçici bir hafıza kaybına maruz kaldı. Bu şu demek oluyor. Önümüzdeki 48 saat içinde böyle artçı gidip gelmeler görülebilir. Bu konuda dikkatli olmanızı salık veririm. İyi bir sıhhiye eri olduğum kadar keskin de bir nişancıyımdır.
İçim rahat o zaman. Gece Tosun'un pansumanını sen yaparsın.
İlacımı da vermeyi unutmasın ha.
Tabii.
Rahatsız etmiyorum ya.
Kardeş, senin neyin vardı?
Hiç. Öyle bir uğrayayım demiştim.
İyi, gel bakalım.
Hani geçen sen Nizamiye'ye gelmiştin ya. <laughs> İadeyi ziyaret olsun diye.
Pansumanımı terliksi yapması olur mu? Durduk yerde parmağımdan olmayayım şimdi. Zaten kapıyı ayağımın üstüne kapattı.
Ay! Çok meraklıydım ben de senin toynaklarına. Şaşkın.
Tamam, ben yaparım.
Nedir şikayetin?
Ya bak. Hazır gelmişken ben bir aspirin alayım. Ateş düşürücü filan.
Tabii, Vedat versin.
Ha, güzel öksürük şurubum var. Yarım kilo vereyim isterseniz. Bir de yanına şöyle bir şişe kallavi tendir diyot. Tadından yenmez. Hadi Allah versin hadi.
Gerçekten senin derdin ne Cemal?
Alev Hanım, bir şey soracaktım size. Bir arkadaşımın bir derdi var.
Önemli bir şey değildir inşallah. Neymiş?
İnşallah Alev hemşire. Şimdi benim bu arkadaşımın saçları biraz dökülüyor.
Kabak olmasın o.
Yok, öyle değil. Ya birazcık dökülüyor işte. Bana sordu da yani başkalarına sormaya çekiniyor. Ben de size sorayım dedim. Böyle kelleye iyi gelecek bir şey var mıdır size? İlaç, melhem falan.
Aslında dermatoloğa gitsen, yani arkadaşın gitse daha iyi olur. Ama madem az dökülüyormuş bir şey yoktur.
He. Ama yine de dermatolog loka gitsin.
<laughs>
Evet evet. En iyisi arkadaşım bir lok loka gitsin.
Arkadaşına söyle. Kelliye yavaş yavaş alışsın. Şimdi bu böyle iki telle başlar. Vallahi bir gecede kepkel olursun vallahi.
Aman Allah korusun. Dağlara taşlara.
Ya aslında takmasın kafasına. Şimdi kadınlar biliyor musun? Kel erkekleri çekici bulur. Bakayım sen ne durumdasın?
Ula dokunma kepime. Ula nefte ciddi.
Paşam, devletlüm, ne yapıyorsunuz? Karşılama erkanını mı bekliyorsunuz?
Sizi bekliyorum. Ayağım çok acıyor. <laughs> Beni taşıyıvereceksiniz.
Oldu canım. Tatlılardan ne alırsın? Elimi sürmem, emekle. Unutmadım içeride yaptığını.
Ben de yürürüm o zaman. Ayağım ayağım.
Taşıyalım be terliksi. Acıymış bak. Götürelim koğuşa kadar.
Oh.
Bakma öyle melül melül. Kararımı etkiliyorsun. Ya hadi yürü yürü.
Oh be, pek de rahatmış.
Kafamı bozma, atarım aşağı.
He ben de atarım ha.
Çok acıyor.
Ula numara yapma be.
Vallahi acıyor lan çavuş.
Ben mi dedim sana kapının arasına ayağını koy diye? Allah! Ulan rezil olduk kıza ya. Tam da tava gelmişti.
Gelsene olacaktı ki. Ferit sana bırakmaz Alev hemşireyi.
Ferit de mi yazıyor Alev'ime?
He, bütün gün peşinde.
Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
Hı.
Cesedimi çiğnemesi lazım. Çok pis hedef şaşırtırım.
Aa, aa, hain!
Ah! Terliksi hayvanat.
Vicdansız!